E zaten aldığınız gıdalar eksik. E buyurun cenaze namazına. İşte onun için kanser yüzde altı yüz arttı. Adı sanı duyulmayan hastalıklarda artış var. M S gibi bir hastalık ortaya çıkıyor. A L S yani o kadar ender bir rahatsızlıktı ki M, şey A L S motor nöron yani deri hastalıkları, mantar hastalıkları giderek güçleniyor. Antibiyotikumlar çalışmamaya başladı. Neden? E çünkü bunun sebebi tükettiği gıdanın içerisindeki e, etkin maddeler azaldı, verimi yükseltmek adına. Bütün, bütün olay burada ve orada güttükleri politika da yanlış. Ne diyorlar? Efendim biz açlıkla savaşıyoruz, onun için yüksek verimli tohum elde edeceğiz. Peki sizin bu elde ettiğiniz yüksek verimli tohumun kilosu kaç para? Gidin bir sorun piyasaya. Bir kilo altına özdeş. Bir kilo altın bugün yaklaşık doksan bin lira. Bu tohumların da kilosu doksan bin lira Hüseyin. Bakın ne diyorlar, nasıl bir yanlış siyaset uyguluyorlar. Onun için bir bilim adamı olarak siz ne kadar ilminizde güçlü olursanız olun sizi devirirler. Çünkü siyaset yapıyorlar. Yanlış siyaset yapıyorlar. O zaman sizin de bir bilim adamı olarak ilmi siyaseti bilmeniz lazım. İyi bir strateji takip edeceksiniz. Kardeşim siz açlıkla mı savaştığınızı zannediyorsunuz? Peki kilosu doksan bin lira olan bu tohumu bu aç insanlar fakirdir, nasıl alacak? Siz fakirlikle savaşın. Fakirliği ortadan kaldırın ki bu sizin önerdiğiniz tohumları kullanabil, e, alamıyorlar. E, dolayısıyla görüyorsunuz her taraf sera oldu. Sera, sera, sera. Bütün dünyada hızla yayılıyor. Ne oldu şimdi? Sera ürünlerinden de kaçıyorlar. Doğal nerede bir şey var onu arar oldu insanlar. E bunları da bulamıyorsunuz. Bunları da bulamıyorsunuz. Doğal tohum bulamıyor halk.
En büyük sıkıntı hocam o. En büyük sıkıntı.
Evet, şimdi anladınız mı antibiyotiklerin antibiyotiklerin neden çalışmaz olduğunu?
Herkes onu arıyor.
İnsanoğlu bir yerde bir şeyi gördü mü hemen onu diyor ben değiştiririm ve patentlerim, para kazanırım diyor. Ya yapmayın, doğal olanı değiştirmeyin. Yani buradan bir şey çıkmaz ama işte e, zararı sonunda insanlara dönüyor.